Kolay İngilizceden herkese merhaba. Bugünkü konumuz was, were ve geçmiş zaman. Hemen geçelim dersimize. Was ve were to be yani olmak fiilinin geçmiş zaman hali arkadaşlar. Am, is, are geçmiş zamanda was ve were'e dönüşüyor. Ve hiç unutmuyoruz ki bu bir durum bildiriyor. Durum bildireceğim zaman was, were kullanıyorum. Yani eylem, hareket olmaması gerekiyor. Örneğimize bakalım hemen. Now I am at work. Şu anda işteyim. Last night I was not at work. Dün gece işte değildim. I was in bed. Yataktaydım. I was tired. Yorgundum. Ne yaptık? Bu cümlelere bakarsak işte değildim, yataktaydım, yorgundum. Bunların hepsini bildiriyor arkadaşlar? Durum bildiriyor. Bir hareket, bir eylem var mı? Yok. Şimdi yani ne diyoruz? Am ve is present iken geçmiş zamana dönüştüreceğim zaman bunlar was'a dönüşüyor. I am tired, yorgunum. Ne oluyor? Geçmişten bahsedeceksem, dün diyeceksem I was tired yesterday. The weather isn't good. Hava güzel değil. The weather was good in Antalya. Hava Antalya'dayken güzeldi. Am, is was'a dönüşürken are ise were'e dönüşüyor. Hemen alttaki tablomuza bakalım. Pozitifte ne demiş? I, he, she, it was alıyor arkadaşlar. Negatif, olumsuz yapacağım zaman wasn't oluyor. Eğer soru formuna sokacaksam da o zaman was'ı başa alıyorum. We, you, they were alıyor. Olumsuz yapacaksam weren't ve soru formuna alacaksam da were'ü ne yapıyorum? Başa alıyorum. Hemen örneklerimize bakalım yine. Amy was twenty-five years old last year. Amy geçen sene yirmi beş yaşındaydı. So she is twenty-six now. Yani şimdi yirmi altı yaşında. When I was a child, ben çocukken, I had Barbie dolls. Barbie bebeklerim vardı. They were hungry after the trip, but they weren't tired. Yolculuktan sonra acıkmışlardı ama yorgun değillerdi. Ne yaptım? Yukarıda was, was kullandım Amy ile. Çünkü she diyorum. She was. When I was, they dediğim zaman da ne geliyor arkadaşlar? Were geliyor. They were hungry, but they weren't tired. Geçmiş zamanda kullanılan zaman zarflarıma bakalım şimdi. Yesterday, dün. Last ile başlayan her şey. Last Tuesday, geçen salı. Last week, geçen hafta. Last month, geçen ay. Last year, geçen yıl.
Ago. Four days ago. Dört gün önce. Ago önce anlamı veriyor. A year ago. Bir yıl önce. Two months ago. İki ay önce. A week ago. Bir hafta önce gibi. Sorulan sorulara nasıl kısa cevap vereceğim uzun uzun cümleyi kullanmadan? Were you there? Orada mıydın? No, I wasn't. Were they there? Onlar orada mıydı? No, they weren't. Ya da yes, they were. Şimdi burada yine kelimelerimiz var. Bunları soru haline getireceğiz. Difficult the exam. Sınav zor muydu diye soracağım. Nasıl soruyorum? Was başa alıyorum. The exam hemen ardından ismim geliyor. Difficult. Zor muydu? Altta ne diyor? W H'im var. Gördük mü? Where? Nerede? Geçen hafta kardeşin neredeydi diyeceğim. Ne yapıyorum? W H'i başa alıyorum. Ardından was, were gelecek. Ardından ismim gelecek ve cümlem devam edecek. Yani where was your brother last week diyorum. Üçüncü örneğime bakarsak yine orada W H'im var. How much? Ne kadar? Ne yapıyorum? Yine aynı yapı. Başa alıyorum W H'i, ardından was, were gelecek. How much was your new laptop? Senin yeni laptopun ne kadardı? Why? Yine orada W H var. Ne yapıyorum hemen arkadaşlar? W H'i başa alıyorum. Why? Ardından was, were gelecek. Were. Sonra zamirim gelmesi gerekiyor. Why were you angry yesterday? Dün neden öfkeliydin? Şimdi burada bakıyorum ne diyor? Nice. Weather. Antalya. Last summer. Ne yaptık? Geçen yaz hava Antalya'da güzel miydi diye sormak için ne yapıyorum? Burada W H olmadığı için direkt was'ı başa alıyorum. Ardından was it diyorum. Was it nice? Was it nice weather in Antalya last summer? Şimdi gelelim past simple tense yani geçmiş zamana. Geçmişte bir kez ya da birden fazla olmuş bir şeyden bahsetmek için geçmiş zamanı kullanıyorum arkadaşlar. Mesela iki bin dörtte Tarkan'la tanışmıştım demek için. I met Tarkan in two thousand four. Şimdi hemen arada bir karşılaştırma yapalım. Şimdiki zamandan bahsederken ya da geniş zamandan bahsederken ne yapıyoruz? Fiili olduğu gibi alıyoruz geniş zamanda, değil mi? They watch a movie every day. Ne yapmışım orada? Every day diyorum. Yani ne anlama geliyor? Bu onların her gün yaptığı bir şeyden, alışkanlığından bahsederken kullandığım geniş zaman yapım var burada benim. They watch a movie every day. Bunu geçmiş yapmak istediğimde arkadaşlar fiilin sonuna hemen ed takısı dediğim e ve d'yi getiriyorum. They watched a movie yesterday diyorum. Ne yaptım? Every day'de yesterday'e döndü. Yani orada geçmişe ait bir zaman zarfı kullanmış oldum. Yanında hemen fiillerim var. Örnek olarak göstermişiz orada da ed takısı nasıl geliyor. Work, çalışmak. Worked, Geçmiş zaman yaptım. Clean, temizlemek. Cleaned. Rain, yağmurun yağması. Yağmur yağdı diyorum. Rained. Enjoy, keyif almak. Enjoyed. Kuralımız ne arkadaşlar? Bütün özneler artı fiil ve ed takısı ya da eğer fiilim düzensizse fiil ve ed takısı yerine düzensiz fiilimin geçmiş zaman hali geliyor arkadaşlar. Yani past simple düzenli fiillerde sonuna ed takısı alıyor. Nasıl yapıyorum? I brush my hair every night before bed. Her gece yataktan önce saçımı tararım. Last night, geçen akşam, I brushed my hair. Saçımı taradım. Yandaki tabelaya bakalım devam etmeden önce. Buradaki dikkat ettiyseniz fiillerim Y harfiyle bitiyor. Ne olmuş? Y harfi düşmüş, yanına I almış, ardından da E D almış. Kuralım yine bu. Y harfi düşüyor arkadaşlar. Yerine I, E, D geliyor. Study, studied. Try, tried. Cry, cried oluyor. Ve onun yanında da stop, plan gibi tek heceli P ve N ile biten fiillerim var. Bunlarda da P'nin yanına bir tane daha P, N'nin yanına da bir tane daha N getiriyorum ve ardından E D takısını getiriyorum. I studied for my exams. Sınavlarıma çalıştım. I tried to talk to her. Onunla konuşmaya çalıştım. We planned our holiday for the summer. Yaz için tatilimizi planladık. Geçmiş zamanlı soru formunu nasıl yapıyorum? Eylem bildireceğim zaman. Bu sefer eylem olduğu için arkadaşlar was were yerine, çünkü was were durum bildiriyor. Eylem yani hareket bildiren fiillerde her zaman did kullanıyorum. Did, do fiilinin, to do yapmak fiilinin geçmiş zaman hali. Did'i başa alıyoruz, ardından öznemiz geliyor, ardından da fiilimiz neyse yalın halde geliyor. Bir cümlenin içerisinde did varsa eğer ed takısı kalkar arkadaşlar. Her zaman düşer. Sorularda da did olduğu için ed takısı almaz fiil, yalın haliyle kullanılır ve asla unutmuyoruz, did eylem bildirir. Nasıl yapıyorum? Hemen örneklerimize bakalım. Did you play? Oynadın mı? Ne yaptım? Did kullandım, öznem geldi ve fiil yalın haliyle geldi. Did you go to school last Friday? Geçen cuma okula gittin mi? Ne yaptım yine? Did geldi, ardından öznem geldi, ardından fiilim geldi. Nereye gittiğimi belirttim. To school ve zaman zarfım ne yaptı? En sona geldi. Last Friday, geçen cuma. Did you meet John yesterday? Dün John'la buluştun mu? Yine aynı cümle yapın.
Do ve does present'ta kullanılan to do'nun çekimli halleriyken geçmiş zamanda ne dedik? Bu did'e dönüşüyor. I don't watch T V often dediğimde sıklıkla televizyon izlemem. Geçmiş zamanı döndürdüğüm zaman I didn't watch T V yesterday oluyor. Yani dün televizyon seyretmedim. Ne yaptım? Cümlemi olduğu gibi kurdum. Yanına bir not getirdim olumsuz yapmak için. Does she go to school? Okula gider mi? Geçen cuma okula gitti mi demek içinse did she go to school last Friday diyorum arkadaşlar. Şimdi düzensiz fiiller konusu biraz karışık. Çünkü her fiilin düzenli olmasını bekleyemiyoruz. Bazıları düzensiz, birçoğu düzensiz ve bunları maalesef öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bazı düzensiz fiilleri buraya tablo halinde koydum. Bunları ezberleyin. Mesela begin, başlamak fiili began oluyor. Break, kırmak, broke. Bring, getirmek, brought. Buy, satın almak,
Bought.
catch, yakalamak,
Caught.
come, gelmek, came. Do, yapmak, did. Drink, içmek, drank. Eat, yemek, ate. Fall, düşmek, fell. Find, bulmak, found. Fly, uçmak, flew. Forget, unutmak, forgot. Get, almak, got. Give, vermek, gave. Go, gitmek, went. Have, sahip olmak, had. Hear, duymak, heard. Know, bilmek, knew. Leave, terk etmek, ayrılmak, left. Lose, kaybetmek, lost. Make, yapmak, made. Meet, buluşmak, met. Pay, ödemek, paid. Read, geçmiş zamanda aynı şekilde yazılıyor ama read diye okunuyor. Say, söylemek, said. See, görmek, saw. Sit, oturmak, sat. Sleep, uyumak, slept. Speak, konuşmak, spoke. Take, almak, took.
Tell, söylemek, told. Bunları dediğim gibi öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunlara slept, speaked, taked, telt diyemiyorum da she slept, she spoke, she took, she told şeklinde söylemem gerekiyor. Altta örnek bir paragraf yazdım. Birlikte bakalım isterseniz. Burada parantez içinde verilen fiiller fiilin yalın hali. Biz bunların hepsini teker teker geçmişi birlikte çevireceğiz. Ne yapıyoruz? We go ne oluyor? We went to Eileen's birthday party last night. Dün gece Eileen'in doğum günü partisine gittik. We realized that we forgot our keys at home. Anahtarlarımızı evde unuttuğumuzu fark ettik. Ne yaptık? Fark ettik derken geçmiş zaman, forgot derken yine geçmiş zaman kullanıyorum. Later, my brother found the keys in his pocket. Ardından kardeşim anahtarları nerede buldu? Cebinde. Eileen was very happy to see us. Eileen bizi gördüğüne çok sevinmişti. She kissed us, bizi öptü, and said, "Thank you for coming." Geldiğiniz için teşekkür ederim dedi. I bought her a beautiful dress for her birthday. Ona güzel bir elbise aldım doğum günü için. We spoke to our friends all night. Bütün gece arkadaşlarımızla konuştuk. We drank orange juice and ate cake. Portakal suyu içtik ve kek yedik. It made me very happy. Beni çok mutlu etti. We left the birthday party at ten p m Doğum günü partisini saat onda terk ettik. We arrived home at eleven p m. Eve on birde vardık. We took a shower, duş aldık, and then we slept. Ve ardından uyuduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yalın halde yazılmış fiillerimin hepsini geçmiş zamana çevirdim. Yukarıda zaten tabelada gördüğümüz fiiller birçoğu. Bunu da bu şekilde cümle haline getirdim. Size tavsiyem bugün yaptığınız şeyleri geçmiş zaman fiilleriyle basit de olsa cümleler halinde yazmanız. Her gece gün içerisinde yaptıklarınızı basit cümlelerle yazarsanız fiilleri zaten öğrenirsiniz. Bugünkü dersimizden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.